Herkese merhabalar. Kuzey Makedonya partındayız. Çok deniz gibi gözükse de Ohrid Gölü burası. Şu an suya bile atlayası geliyor insanın. Çok güzel gözüküyor. Ee, bugünkü turda önce bir tekne turu yapacağız. Tekne turuyla belli bir yere kadar gideceğiz. Gezeceğiz. Gezerken orada anlatacaklar bize ee, şurada şu var, burada bu var diye onları göstermeye çalışacağım. Ee, oradan sonra tur e, otobüsüne geçeceğiz. Oradan devam edeceğiz. Birazdan tekneye bineriz. Kahvaltımızı ediyoruz şimdi. Kahvaltı edip yola çıkılacak. Manzara çok güzel. Tekne turu da eminim çok güzel olacak. Geliyor teknemizde bol müzikli. Şimdi bineceğiz onunla, tekne turumuzu gerçekleştireceğiz.
Bu yurdun kızları hepsi de
Hafif abla, çeksene.
biz çalar oynarız.
Burası Şar Dağları. Arnavutluk ülkesi, yani dün akşam gelmiş olduğumuz güzergah efendim. Şu an teknenin tam sağ tarafında kalan kara parçası Arnavutluk topraklarına aittir. Şar Dağları. O dağların arkası ise dün kullandığımız güzergah. Gölün en büyük kısmı, yani dörtte üçlük kısmı Makedonya topraklarında yer almakta. Makedonya topraklarında büyük şehir anlamında Ohrid bulunuyor. Ohrid teknemizin önünde, o burnun hemen arkasında kalacak. Birazdan oraya doğru seyrediyoruz. Bir de teknenin arkasındaki yerleşim alanı, yani dünkü sınır kapısından çıktıktan sonra otele gelirkenki kullanmış olduğumuz güzergah Struga ismini vermiş oldukları ağırlıklı olarak Arnavutların yaşadığı bir yaşam alanıdır efendim. Dolayısıyla iki büyük Makedonya kenti Ohrid Gölü'ne kıyısı bulunuyor. Arnavutluk'ta ise Pogradec isimli farklı bir şehir bulunuyor sadece. Yani Arnavutluğun göle kıyısı olan tek bir şehri var. O da Pogradec şehridir. İki ülke arasında göl kenarına kurulmuş olan iki tane büyük sınır kapısı var. Dün kullanmış olduğumuz Kafasan sınır kapısı, bir de tekneden sonra gölün doğduğu noktaya gideceğimiz Sveti Naum sınır kapısı bulunuyor. İki kapı da aktif bir şekilde bugün kullanılmakta. Ohri Gölü Balkanlarda oluşum açısından en eski göller arasında yer almakta. Ohri kentinden bile daha önemli bir yere sahip diyebilirim burası için. Çünkü Ohri Gölü UNESCO tarafından yetmiş dokuz yılında koruma altına alındı. Ohri Gölü ondan sadece bir sene sonra seksen yılında UNESCO tarafından koruma statüsüne alınmış.
bir şehirdir. Göl diyorum ama e, hani deniz desem yadırgamam çünkü yöre halkı buraya adeta bir deniz olarak kullanılıyor. Özellikle yaz sezonu geldiğinde zaten otelin önünde fark etmişsinizdir. Birazdan oteller bölgesine de geçeceğiz. Adeta deniz kenarında e, farklı bir sayfiye noktası olarak kullanılıyor. Gölün istisnasız her bir noktasına plajların, beachlerin kurulduğu alanlar, büyük devasal yaz tatili için tesislerin kullandığı alanlar bulunuyor. Burası en eski ve en derin göllerden bir tanesidir. Bugün iki yüz seksen sekiz metredir en derin noktası. Ortalama derinliği yüz elli metredir.
Oo.
Sualtı görüş mesafesine baktığımızda ise bakın bir gölden bahsediyorum. yirmi bir metre ortalama sualtı görüş mesafesi olan bir yerdir. Hava bugün açık, o yüzden aşağı doğru net baktığınızda suyun ne kadar temiz berrak olduğunu göreceksiniz. Adeta Ege kıyılarında, Akdeniz kıyılarında tekneyle seyir halinde geziyormuşçasına bir hissiyat yaratıyor. Bundan dolayı deniz olarak kullanılıyor. Hem kendi halkı tarafından hem de yurt dışından çok fazla bu bağlamda turist çeken bir noktadır efendim. Gölün kendine ait farklı bir balık türü de bulunuyor. İsmi Plaşitsa balığıdır. O meşhur Ohri incileri vardır ya. Ohri incisi bu balığın pullarından kaplama yöntemleriyle yapılmaktadır. Dolayısıyla Ohri Gölü hem yapısal olarak, varlık olarak kente bir katma değer sağlıyor, hem de turistik girdi bakımından da içerisindeki o Plaşitsa isimli balıkla beraber önemli bir marka haline getirmiş oluyor. Önümüzde sol tarafta bir kilise var. Burnun hemen uç tarafında. Burası Aziz Kaneo Kilisesi'dir. Bu kaya parçasının üstü bir antik kent ve etrafına kurulmuş ibadet alanlarından oluşmakta. Bugün restorasyon çalışmaları halen daha devam etmekte. Aziz Kaneo Kilisesi dokuzuncu yüzyıl itibariyle kurulmuş olan bir kilisedir. Ohri'de bugün ağırlıklı olarak fotoğraf stüdyosu şeklinde kullanılıyor. Şöyle fotoğraf stüdyosu şeklinde kullanılıyor. Özellikle e, genç çiftlerin düğün fotoğraflarının çekildiği alanlardır burası. Hatta Before the Rain gibi filmlere de sahne olmuş yapılardan biri. Bugün Ohri kentinin turistik olarak en büyük simgesidir. Ohri yazdığınızda karşınıza çık-, ilk çıkacak olan yapı budur efendim. Kent seksen yılında UNESCO tarafından koruma altına alındı demiştim.
Tabii ki bunda içerisindeki mevcut tarihi eser stoğunun çok büyük bir önemi var. Sola doğru baktığımızda zaten kilisenin altında o kaya parçalarından artık o sur duvarlarının yükselişini görmeye başlıyoruz. Yani Ohri kenti normalde bu cumbalı evleri gözümüzden sildiğimizde bir sur içi kentidir. Göl kenarına kurulmuş bir sur içi kentidir. Bir de tepe noktasında Bulgarlar tarafından kurulmuş olan bir Ohri Kalesi de mevcut. Bugün çeşitli dönemlere ait onlarca tarihi eseri gölde ve gölün yanına kurulmuş olan kentte görebilmek mümkün. Bundan dolayı UNESCO zaten koruma statüsünü almıştır bu. Ohri Gölü'nün bu kadar temiz olmasındaki ana sebep ise burasının suyu yedi yılda bir tam olarak devir daim oluyor. Şimdi teknenin sağ tarafında o köylerin kurulmuş olduğu yerde en sağ tarafa baktığınızda büyük dağlar var. Burası Galiçitsa Milli Parkı. Bu Milli Park'ın üzerinde Prespa isimli bir göl var. Gölün ana kaynak noktalarından biri Prespa Gölü'dür. Prespa'nın altında bizim tekneden sonra gideceğimiz Sveti Naum isimli bir kaynak noktası daha var. Yaklaşık yüzde otuzluk su ihtiyacı gölün oradan karşılanıyor. Oradan göle ana su girdisi sağlanıyor. Göle karışıyor. Struga diye bir kentten bahsetmiştim ya, sınıra yakın. Orada da Karadrin isimli bir nehir var. O nehir vasıtasıyla da gölün suyu tahliye oluyor ve Adriyatik'e kadar uzanıyor. Böylelikle yedi yılda bir tam anlamıyla bir devir daim işlemine tutulmuş oluyor. Bundan dolayı çok berraktır. Bunun, bu sistemin bu şekilde işlediği İkinci Dünya Savaşı sonrası bir Alman bilim adamı tarafından tespit ediliyor. Buradaki bu temizlik göz önünde bulundurarak suda silinmeyecek ve yeri tespit edilebilir boyalar bırakıyorlar Prespa Gölü'ne ve yedi yıl içerisinde o bıraktıkları boyaların Adriyatik'e kadar uzandığını tespit etmişlerdir. Bundan dolayı her daim kendini yenileyen, tertemiz suyu olan bir göldür efendim. Şehir merkezi artık sol tarafımızda kalmaya başlıyor. Sur duvarları iyice belirgin hale gelmeye başladı. Sur duvarlarını geçtikten sonra ise adeta Safranbolu'ya gölden bakıyormuşçasına bir izlenim karşımıza çıkıyor. Burası Türk evlerinin, Osmanlı evlerinin kurulmuş olduğu alandır. Ohri'nin e, panoramik manzarasının en güzel olduğu alanlardan biri.
Safranbolu evleri hakikaten.
Fark ettiyseniz yine aynı sistem yamaca kurulmuştur evler. Çünkü alan yetersizliğinden dolayı mevcut alanı maksimum derecede değerlendirmek durumdalar. Bundan dolayı Safranbolu'da olduğu gibi yamaca kurulmuştur. Ve yine dikkat ederseniz hiçbiri birbirinin önünü kapatmaz. Güneşini de kapatmaz, gölgesini de kapatmaz.
Bu anlamda aynı mantaliteyle kurulmuştur. En tepede büyük bir yapı var. Hükümet binasıdır bu. Elveda Rumeli'de e, bazı sahnelerin çekildiği alandır. Hatta Elveda Rumeli Manastır ve Ohri kentinde ağırlıklı olarak çekilmiş bir dizidir. Yine teknenin solunda liman kısmında surun hemen üstünde bir tiyatro yapısı var. Üzerine sahne kurulmuş durumda. Burası e, çok büyük festivallere ev sahipliği yapıyor. Özellikle yaz aylarında Ohri'de büyük müzik festivalleri düzenleniyor. Bu müzik festivallerine dünyanın çeşitli ülkelerinden folklor grupları katılıyor. Her sene çok büyük bir açılış yaparak bu festivalleri gerçekleştiriyorlar. Hatta bundan birkaç yıl önce festivalin açılışını Ohri Ayasofya'sının içerisinde Fazıl Say yapmıştı bir piyano dinletisiyle.
Oo.
Burası artık kentin ana kordon kısmı diyebileceğimiz alanı. Kendine ait küçük bir sahili bulunuyor. Kafelerin, restoranların bulunduğu alan, yürüyüş alanlarının bulunduğu kısım. Kale tepede görünmeye başladı bu arada. Tam solda üzerinde bir Makedon bayrağı var. Bulgarlar tarafından yaptırılmış olan bir kale. O kalenin etekleri, yani evlerin kurulmuş olduğu alanlar ise Varoş Mahallesi olarak biliniyor. Bugün Balkanlarda özellikle kale eteklerine kurulmuş olan mahalleler günümüzde de hala Varoş Mahallesi şeklinde ifade edilmekte. Çünkü eski dönemlerde daha güvenli olması sebebiyle soylular, yönetici kadrosu kalenin içinde yaşarken sıradan halk kale eteklerinde o varoş diye tabir edilen mahallelerde daha güvenlikten uzak bir şekilde yaşadıklarından dolayı o günümüzde de kullandığımız varoş ismi yine e, bu tarz noktalardan gelen bir kullanım türüdür. Burası yaz aylarında adeta e, Bodrum'u, Alaçatı'yı aratmayacak bir nokta. Avrupa'nın çok çeşitli ülkelerinden turist kabul eden bir yer. Özellikle Hollandalılar e, göle girebilmek adına çok sık bu noktayı tercih ediyorlar. Bu sene Sırbistan vatandaşları çok sık görülüyor. Çünkü e, pandemi döneminde Sırbistan hükümeti Makedonya hükümetine aşı yardımında bulunduğundan dolayı Makedon hükümeti tarafından Sırp vatandaşlara çeşitli e, noktalarda, otellerde indirimler, belediyeye ait otoparklarda ücretsiz kullanım veya çok büyük yüzdelerle indirim gibi olanaklar sağladıklarından dolayı bu sene Sırpların da çok tercih ettiği bir nokta. Özellikle milliyetçi Sırpların daha çok tercih ettiği bir yer, çünkü Karadağ'a gitmektense kaybettikleri için buraya gelmeyi her zaman tercih ediyorlar.
Evet, ana merkez kısmına geldik. Yanımızdaki büyük bayrağın olduğu kısım kentin liman meydanı diye tabir ettikleri ana ve en büyük meydanları. Birazdan buradan yavaş yavaş uzaklaşarak oteller bölgesinin bulunduğu alana doğru geçiş yapacağız. Çaylarımız hazırlanmak üzere birazdan ikram edilecektir.
Ayşegül'e muhteşem bir saç örgüsü. Devrim teyzesi çok güzel bir saç ördü.
Çok güzel oluyor Ayşegül.
Çok güzel oldu.
Kayalığın üzerinde Makedon bayrağının bulunduğu alanda bir konut var. Burası Tito'nun yazlık saraylarından bir tanesi efendim. Özellikle Yugoslavya ülkesinde denize veya göle kıyısı olan noktalarda kendisinin çokça yazlık sarayı bulunuyor. Eşi Jovanka Broz ve yakın kurmaylarıyla beraber hem yaz tatillerini geçirdiği nokta hem de o diğer ülke başbakanlarıyla beraber toplantılarını gerçekleştirdiği alanlardan biri efendim. Yine önünde eşi için yaptırmış olduğu küçük de bir plajı bulunuyor. Plajda ise olası herhangi bir tehlike anında plajdan konuta kaçabilmek adına bir de gizli geçit görünüyor. Birazdan geçtikten sonra zaten kayalığın içine oyulmuş bir kapı göreceğiz. O kapıdan geçerek konutun içerisine rahatlıkla ulaşabiliyorlar. Bu konut bugün Makedonya Başbakanı tarafından kullanılıyor. Yine devlet konutu şeklinde hizmet veren bir yapı. Gölün bu kıyısı tamamı otellerden otellerden oluşuyor. Özellikle Yugoslavya döneminde her Yugoslav vatandaşının, özellikle memur olanlarının tatil yapma zorunluluğu vardı yılda bir kez. Bundan dolayı işte Ohri'de, Karadağ'da, Hırvatistan'da deniz kenarına devlet tarafından kurulmuş olan oteller bulunuyordu. Bu oteller tabii Yugoslavya parçalandıktan sonra özelleşti. Şahıslar tarafından yenilenerek günümüzde de aynı şekilde turizm hizmeti vermeye devam ediyorlar. Neredeyse gölün doğduğu yere kadar irili ufaklı oteller, pansiyonlar, butik otellerden oluşan bir sayfiye noktası bulunuyor.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Tekne turunun sonuna geldik. Bundan sonra bu nehrin kaynak noktasına doğru, nehrin dedim, gölün kaynak noktasına doğru gideceğiz.